Buradayız efendim.
Türkiye'de koltuk boş kalmaz, merak etme. Bugün ilk kez gösteriyorum. Bizim işaretimiz bu. İlk kez Rize'de, dedemin memleketinde, anneannemin memleketinde partimizin, Memleket Partisi'nin işaretini gösteriyorum. Bizim işaretimiz bu. İlk kez bu. Ne bu? Üçüncü yol. Ne sağdan ne soldan. Atatürk'ün yolundan. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket. Biz üçüncü yoluz. Herkes beğenmiş. Demek ki tutar bu iş. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sadullah Ergin, Atatürk'ün Çankaya'sında CHP milletvekili adayı. Yüzsüzlüğün bu kadar olur. FETÖ'cüleri yargıya dolduran, insanları Silivri'de inim inim inleten, benimle mecliste FETÖ'yü savunan, Silivri mahkemelerini savunan Ali Dibocu bir bakan. Ali Dibocu. Böyle bir şey olamaz. İzmir'de birinci sıra adayı Yüksel Taşkın. Kemalizm ırkçılıktır diyor. Ya bu adamları 77 kişi koydular CHP listelerine. İçim sızlıyor, içim. İçim sızlıyor. Hayırlı işler. Merhaba. Kolay gelsin.
Tek yol memleket diyen cesur yürek Muharrem İnce. Cumhurbaşkanı adayımız Muharrem İnce.
Kadar ömürden daha kıymetli hale getiren bir anlık zamanı 83 yıllık bir berekete tahvil eden Kur'an-ı Kerim. Muhterem kardeşim, bir anı, Kadir Gecesi'ni
Abi dans yapalım başkan.
Genel Başkanım. Genel Başkanım.
Memleketin umudu Muharrem İnce. Memleket Partisi Genel Başkanımız Muharrem İnce. Basın emekçilerine.